Merhaba arkadaşlar, tekrar selamlar. Bugün evdeyim. Bu arada Avusturya Viyana'dan Oya Maşalı. Bugün oğlanlarım gelecek yanıma. Onlara çok güzel neler, çok güzel neler var. Lafa bak ya, yerim Türkçemi ben. Güzel kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Bakar mısınız böyle? Hemen şuradan bir kaşık alalım. Gördüğünüz gibi etli kuru fasulye. Harika. Onun dışında tam bir Türk pilavı yaptım. Tane tane oldu arkadaşlar. Evlatlarım için her şeyi yaparım. Sonracıma dayanamadım. Bir de dedim ki oğlanlarım sütlacı çok seviyor. Annelerinin sütlacını. Bol sütlü yapıyorum arkadaşlar. Bir de ince pirinç kullandım. Böyle yavaş yavaş, hiç acelesi yok. Ve içine süt, 2 litre süt koydum. 2 su bardağına önce pirinci koydum. Biraz haşlandı. Sonra göz kararı şeker ve ben sütlaca tat gelmesi için vanilya şekeri koyuyorum içine arkadaşlar. Muhteşem bir tadı oluyor. O yüzden sizlere ederim. Sütlaç yaparken lütfen içine vanilya şekeri koyun. Gerçekten çok güzel oluyor. Oğluşlarım gelirler herhalde bir saate kadar. O arada ben zaten kuru fasulyeyi sabahtan, yani öğleden sonra yaptım. Yarın işbaşı. O yüzden bugün fazla fazla yaptım ama fazla yapınca da ben tek başıma yiyemediğim için kuzularım dedim gel. Ay kıyamam onlara ben. Ben onlara her gün böyle bakıyorum. Oy benim güzel yavrularım. Ay bakar mısınız, ben daha burada 21 yaşındaydım ya. Burada da herhalde 46, 47 yaşında olan fotoğrafım. Çok eski burada bir para var ama onu herhalde oğlum verdi. O değil de bakın burada 500 bin Türk lirası duruyor. <laughs> Kaç senedir burada, hiç ben bunu atmıyorum. Güzel yavrularım burada. Ay benim oğluşum Angelina Jolie ile fotoğraf çekilmiş, yerim ben onu. Bunlar da benim güzel yavrularımın hepsi. Ben burada ameliyat olmuştum. Apandist ameliyatı hastaneden geldikten sonra. Vay be, daha burada Hüseyin Eren'im hayatta bile yok. Burada Emre ile Eren, bir de Sevda var. Bu da gittiğimiz yerlerin işte hatıraları. Yani Rodos adasından, işte Hırvatistan adasından. Bu nereymiş? Bu İzmir. Viyana, Viyana. Zaten buradayız. Aman aman, bu sefer bunu taşırmayacağım. Aman daha bu ocağı yeni yeni geldi bu ocak. Bu fırın sigorta ödedi, çok sağ olsun. Çünkü camı kırılmıştı. Evet, o yüzden bu